Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. İki araba geldik. Depomuz burası. Gördüğünüz gibi böyle ıvır zıvır ürünler var. Arabayı da içeride bırakmışlar. Arabayı da burada geri vereceğiz. Niye aldık? Valla şöyle hanımefendinin deposu. Poşetler biraz renkli geldi bana. O yüzden burayı denemek için aldık. Bakalım düşündüğümüz gibi değerli bir şeyler çıkacak mı? Hemen şuradan başlayalım. Bir tane takımımız var. Şu arkadaşlar yüzde seksen dokuz gümüş arkadaşlar. Aynen. Gümüş bir bileklik. Takım olarak set. Yani çok değerli değil ama şunu şöyle otuz dolara satacağız. Burada başka da bir şey yok. Başlangıç güzel oldu. Hemen gümüşle başladık. Şunlar oyuncaklar. Burada bir şey yok. Tarak değerli değil. Bir tane nargilemiz var. on dolar. Sıradaki. Burada da sadece çoraplar var. Bunlar da çöp. Bir diğer çekmece dolabımız. Çocuğunun iç çamaşırları. Kablo var. Bir şapka var. Değerli değil. Şu neymiş? Bir Doritos var içerisinde. Şurada boyalar var. Taşlar var. Burada da değerli bir şey yok. Burada da yine değerli bir şey yok. Çanta hala sıfır. Marka bir çanta değil. otuz altı dolara almışlar ama bizim satacağımız on dolar. Roku televizyon kumandası ve anteni on dolar. Bir power bank beş dolar.
Bakalım başka değerli takı bulabilecek miyiz? Şu değerli değil. Şunlar değerli değiller. Şunlar değerli değil. Şu beyaz olan bu bir şey midir? Biraz benziyor çünkü. Yok arkadaşlar, bu da değerli değil. Bir çakımız var. Şunları şöyle bir çıkartalım. Şu bir şey mi? Baya güzel bir ürünmüş. Tiffany'ye benziyor ama herhalde bir şey değil bu da. Vallahi yani güzel yapmışlar. Öyle söyleyeyim. Şu göze bir daha bakalım. Yok arkadaşlar. Bu bir şey değil. Bir yüzük var. Değerli değil. Şurada da takılar mevcut. Bunlar da değerli değil. Bir saat var. Değerli değil. Şunları şöyle atalım. Anten beş dolar. Şunlar bir şey değil. Şampuanlar boş. Bir speaker var. beş dolar. Oyun kolları var. Sega. Şu da kendi makinesi. Sega Genesis. on altı bitlik bir oyun konsolu. Onun fiyatına bakarız. Nike bir ayakkabımız var. Şurada biraz ayakkabılar var ama durumları kötü. Bir Jordan var ama gördüğünüz gibi bayağı bir yıpranmış ayakkabılar. Şuradan on beş yirmi dolar yapmaya çalışacağız. Sıradaki poşetler, bayağı bir poşetimiz olacak bugün belli. Bir kumanda var. Şunlar sadece kağıtlar. Şu neymiş? Bu da bir şey değil. Pil. Çanta da direkt maalesef çöp. Oradaki ürünlerin hepsini ofise teslim edeceğiz. Bir saçımız var. on dolar. Gerçek bir saç. Bir elbise var. beş dolar. Şu da beş dolar. Burada ne var? Bir tane cüzdan var. Boş gibi duruyor. Bir sent var. Allah bereket versin. Para paradır abi. Parfüm var, bitmiş. Değerli parfüm değildi zaten. Bir saat var. Çocuk saati. Bir parfüm daha var. Bu da bitmiş. Bir tane daha var. Bu da bitmiş. Bebenin bir saati var. Bir saat daha var. Bu da yine bebe. Şu dolu bir parfüm arkadaşlar.
Bir çocuk saati daha. Bir de yağlar var. Burası da bu kadar. Bakalım bu abladan farklı bir şeyler görebilecek miyiz? Şurada resimleri var. Bunlar incik boncuklar. Altta da başka bir şey yok. Çanta marka mıdır? Tommy Hilfiger bir çantamız var. Kağıtlar, boyalar. Bir de çöp poşeti var. Küçük çöp poşetleri. Şuradakiler de durumları çok iyi değil ama Tommy Hilfiger var bakın arkadaşlar. Yani kıyafetler de varsa eğer güzel kıyafetler olacak. Çantayı ne kadar almış? Çantayı otuz dolara almış. Burası yine yırtık. Burada sentler var. Başka da bir şey yok. Cüzdan değerli değil. Şöyle bir takı şeyi var ama içerisinde takı yok. Şarj aleti var sadece. Şu da şöyle bir ürünümüz. Bir iPhone saatimiz var. Sigaraları var. Burada da başka bir şey yok. Şurada saç için kullandığı ürünler var. Değerli değil. Burada battaniye var. Çocuk battaniyesi var. Şu neymiş? Şurada biraz takılar var. Var mıdır değerli bir şey? Değerli bir şey yok arkadaşlar. Bir tane parfüm var. Adriana Gatlis diye. Başka da bir şey yok. Sıradaki çantalarımız saçlar, kağıtlar, mektuplar, evine gelen mektupları var. Şunlar diş fırçası ve diş macunu, bunları böyle almış set olarak.
Burada başka bir şey yok. Burada da banyo ürünleri var. Spreyler var. Krem var. Buradan da bir on dolar yaparız. Burada da yine kağıtlar. Bayağı bir kağıtlar mevcut. Kağıtlardan başka bir şey yok şurada. Bu Publix çantası içinde havlular var. beş dolar. Burada kıyafetler var. Kıyafetlere başladık. Çocuk kıyafetleri. Şuradakiler nasılmış? Durumları fena değil. Şuradan bir otuz dolar yapacağız. Bir başka çocuk kıyafetleri daha. Yani güzel ürünler var. Gördüğünüz gibi. Bu da yine bir on beş dolarlık bir poşet. Burada saçları var. Boş bir sprey. Yine saç bakım ürünleri. Parfümler var. Markasını bilmiyorum ama şöyle parfümler var. Bir de bakım ürünleri var. Toplar gayet satılacak ürünler. Altta oyuncaklar var. Onlardan da satarız. Şuradan bir yirmi lira yaparız. Şapkalar. Hepsinden bir yirmi dolar yapacağız. Valla çocuğun daha fazla ayakkabısı olması lazım diye tahmin ediyorum daha doğrusu. Şurada bir telefon. Ne bunun markası? L G bir telefonumuz var. yirmi dolar. Bir tane çanta var. Şurada bir speaker, değersiz bir gözlük. Burada da yine değersiz gözlük var. Başka bir şey yok. Saç kurutma makinesi var. Eşarp var. Bu da bu kadar. Burada sahte bir çantamız var. Güzel bir sahte çanta yapmışlar. İçinde de yine cüzdan, kemer mi ne bu? Bu da değişik bir şey. Bu da yine cüzdan. Şöyle bir parçası.
Set olarak yapılmış. Bir tane de şapkamız var. Şöyle bir parfüm seti var Jennifer Lopez'in. Bu da yirmi dolar. Burada bir tane telefon var. Kırık on lira. Şunlar çocuklar için ıvır zıvır ürünler. Güzel bir Adidas var. yirmi dolar. Bakalım buradan neler çıkacak. Çanta çok iyi durumda değil. Yine de beş liraya satarız. Burada kağıtlar, kitaplar. Altta bir şey var mıdır? Altta da çocuk ürünleri var. Şu pilleri ayıralım. Şunlar da ıvır zıvır ürünler. Şu gördüğünüz gibi hediye sarma için kullanılan bir ürün beş dolar. Poşetimiz. Hanımefendi herhalde kuaför. Bayağı bir saç ürünü var yapmak için. Şunlar yine saç ürünleri. Burası da yine aynı şekilde saç için kullandığı ürünler. Hepsi otuz dolar. Burada ne varmış? Şu boş zarflar, maskeler, değersiz takı, şu çocuğun oyun kalemleri. Burada da başka bir şey yok. Çanta güzel bir çantaymış ama bayağı bir artık kötü durumda. Şu çocuk ürünleri, şunlar çocuk ürünleri. Bir ceketimiz var. Askeri bir ceket on dolar. Burada yine çocuk ve hanımefendinin ürünleri var. Bakın Adidas bir alt var. Şöyle Adidas'ın üstü de burada mevcut. Burası da on beş dolar. Şu oyuncaklar, bunları bedavaya vereceğiz. Şu saç makinesi on dolar. Burada neler var? Bakın burada çocuk kıyafetleri var. Şurada ne koymuşlar içerisine? Oyuncak. Havlular, çarşaflar, battaniyeler. Hepsi kırk dolar. Bu da hafif bir sepet. Şunlar oyunlar. Bir tane ütümüz var. beş dolar. Bir de filmler var. Ama oyun falan yok yani, sadece film. Çantalar güzel. Tanesi on dolar.
İçindekiler para etmez. Bu da yine içindekiler para etmez. Çantaları onar dolardan vereceğiz. Vallahi ben daha çok ayakkabı bekliyordum açıkçası. Gördüğünüz gibi burada bu tarz tekerlekli ayakkabılar var. Şu çanta beş dolar. Şu da bir oyun. Bunlar da gidecek. Şu yine gördüğünüz gibi değersiz bir sepet. Şunlar oyuncaklar. Şunlar oyuncaklar. Şunlar oyuncaklar. Bunlar da bedavaya vereceğiz. Bakın dizel bir çanta varmış bir zamanlar. Şunlar çocuk parçaları. Burada da sadece kitaplar var. Şu neymiş? Bu da süs ürünü. Şurada bir şey var mıdır? Sadece kağıtlar var arkadaşlar. Sıradaki kutumuz bir hava makinesi var. Şunlar yemekler. Allah'tan böcek de yapmamış yani burası. Şunlar değerli değil. Bir dolarımız var ve bozuk paralarımız var. Allah bereket versin. Askılar var. Bir saat kutusu. Saat burada ama marka bir saat değil. beş dolar. Plakamız on dolar. Burada başka da bir şey yok. Şurada kablolar var. Priz var. Altta da yine kablolar var. Hepsi otuz dolar. Şöyle bakalım ne varmış burada. Burada kağıtlar var. Bir çanta var. Bu da on dolar çantayla beraber. Şu neymiş? Burada takılar. Yani değerli bir şey gözükmüyor ama bir bakalım. Şu olsa olsa olurdu. Değilmiş. Saat yine değersiz. Şu güzel yapılmış. Şunlar değerli değil. Şu olabilir mi? Bu da değerli değil. Burada değerli bir takı maalesef yok. Şu fen on beş dolar. Bu fen on dolar. Bakın bu kırıkmış. Bunu bayağı bir hor kullanmışlar. Bu halde otuz kırk dolara satacağız.
Şu bir A C. Bu da yirmi dolar. Şunlar ikisi yirmi dolar. Saç kurutma makinesi beş dolar. Mikrodalga fırını on dolar. Valizin fiyatı yirmi dolar. Deponun hepsi bu kadar. Çocuk ürünlerini bedava vereceğiz. Şunları biz alacağız. Gördüğünüz gibi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.